Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere bir bir buçuk yaşlar için uygun degrade hırka yapımını anlatacağım. Bunun için arkadaşlar kullandığım ipler bunlar. Yarn Style diye geçiyor. Bu şekilde lif ipine benziyor aynı. yedi kattan oluşuyor. Siz başka türlü ip de kullanmak isterseniz böyle Nakolux Minnoş gibi ya da daha başka bebe yünleri kullanabilirsiniz. Bunlar ama bu şekilde üçü bir arada hazır satılıyor. Bu yumağımız da aynı bunlar gibiydi. Ben başladım biraz ördüm, o yüzden böyle küçüldü. Üçü bir arada internette bulabilirsiniz. Ben bu iplerden örüyorum degrade hırkayı. bir bir buçuk yaş için başlayacağım. beş numarada şiş kullanıyorum arkadaşlar. Şunları şöyle ilerleteyim. Hemen şapka kısmından başladım. Şöyle göstermek istiyorum. <clears throat> Şapkamız için arkadaşlar seksen ilmek attım. otuz iki haraşo sırası da ördüm. Kapşonumuzla başladık. seksen ilmek, otuz iki diş haraşo sırası ördükten sonra şöyle gördüğünüz gibi ön taraftayız. Ön taraftan ayrımımı da yaptım. Böyle otuz sekiz ilmek bir tarafta ayırdım. Ayracımı taktım. dört ilmek ortada. Şöyle dört ilmek. Bu tarafta da yine otuz sekiz ilmeğimi ayırmış oldum. Şimdi e, şapkamızın arkasını, yani bu kısmı şöyle dikişsiz olarak birleşecek. Şurası da ön kısmımız olacak. Şöyle. Şimdi bu kısımdayız, ön taraftayız. Başlayacağız örmeye. Ben şimdi ayrım yaptığım için ilmekleri şişimde burada kalmış. Şöyle şunları alıyorum. Evet, ipim şuradaydı. Ayracımı takmak için ilmeklerimi almıştım. Şimdi buradan örüyorum aradaki dört, dört ilmeği. Şurasını ördüm otuz sekiz ilmek. bir ördüm. iki ördüm. üç ördüm. Dördüncüye geldiğimde buradan bir tane daha alıyorum. İkisini bir örüyorum arkadaşlar. Şimdi birleştirme yaptığımız için hep kenarlardan birer tane bu şekilde birleştireceğiz. Bunu birleştirdikten sonra dönüyorum böyle geriye. Bu ördüğüm ilmeği katlara örerken dikkat etmemiz gerekiyor, ayrılabiliyor. Ördüğüm ilmeği bu şişime aldım. Şöyle ipimi arkaya attım. Şimdi onu bir sayıyorum. iki, üç. Şimdi bu dördüncü ilmekle buradakini yine bir alacağım. Şu ikisini Bir şekilde aldım böyle ikisini. Şimdi dönüyorum tekrar. Böyle döndüre döndüre bütün ilmeklerimizi öreceğiz. Ördüğüm ilmeği bu tarafa aldım. İpimi arkaya geçirdim. Bu bir, iki, üç ördüm. Şimdi dördüncüyle yandan yine bir tane alıyorum. İkisini bir örüyorum. Bu şekilde bu ortadaki dört tane ilmeğimiz kalana kadar örüyoruz. Yanlardan birleşmiş oluyor. Evet, bütün ilmeklerimi ördüm. dört ilmek, ortadaki dört ilmek kalana kadar arkadaşlar ipimi kestim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Başlığımız hazır. Şimdi buradan ilmek alarak ilerleyeceğiz. İpimi kestim. Şöyle şuraya ipimi bağladım arkadaşlar. Şimdi buradan aralardan şişimi geçirerek ilmek alacağım. Şuraya kadar otuz yedi ilmek olacak. dört tane ilmeği öreceğim. Buradan bu uca kadar da otuz yedi ilmek alacağım. Toplamda şişimde yetmiş sekiz ilmek olacak bu şekilde. Şimdi şöyle aralardan ilmeklerimizi alalım. İpimiz biraz böyle ayrı ayrı olduğu için katlarına dikkat edelim arkadaşlar, alırken ayrılmasın. Bu şekilde dört ilmeğin olduğu yere kadar dediğim gibi otuz yedi ilmeği tamamlayalım. Şimdi buradan otuz yedi tane ilmeğimi aldım. Buraya geldim. Burada bu dört tane ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi tekrar buradan buraya kadar yine otuz yedi tane ilmek alıp ilmek sayımı yetmiş sekize tamamlayacağım. Bu aralardan aldığımızda tam yetmiyor, otuz yedi olmuyor. Şu aralardan da arada üstlerinden de alabilirsiniz. Bu şekilde ilmek sayımızı tamamlayalım. Şişime ilmeklerimi aldım. Şimdi bir sıra haroşa olarak örgü örüyoruz. yetmiş sekiz tane ilmeğim var şişimde. Bir sıra boyunca haroşa olarak örelim. Gelelim.
Şimdi arkadaşlar roba ayrımlarını nasıl yaptığımı size şema şeklinde göstermek istiyorum. Toplamda şişime yetmiş sekiz ilmeğimi almıştım. Bir sırada haroşa olarak örmüştüm. Şimdi önde on sekiz ilmeğim olacak. Sonra bir artıracağım, iki ilmek öreceğim, bir artıracağım. Kolum için sekiz ilmek öreceğim, bir artıracağım, iki ilmek öreceğim, bir artıracağım. Yani buralar artırma yerlerimiz. Arka için on sekiz, yine buralarda iki, kol sekiz, önde yine on sekiz şeklinde olacak. Böyle şemamızı çıkartabilirsiniz kolaylık olsun diye. Şimdi buradan göstermek istiyorum. İlk on sekiz ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. on sekiz ilmeğimi ördüm. Bir tane gizli artırma yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi iki tane örüyorum. bir, iki. Bir tane daha burada artırma yapıyorum. Yani buradaki iki ilmeğimizin kenarlarında birer tane artırdık. Buraya şöyle işaretimi koyayım. Böyle ilmek belirleyiciniz varsa siz de koyabilirsiniz. Daha rahat olur. Şimdi iki ilmeğin iki kenarından da birer tane artırdım. Şimdi sekiz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bir tane gizli artırmamı yapıyorum. iki ilmek örüyorum. bir, iki. Bir tane daha gizli artırmamı yapıyorum. Şimdi on sekiz tane öreceğim. Arkaya geçeceğim. Ama burada artırma yerimi yine bir işaret belirleyicimi takıyorum. Fark etmeden geçmeyelim diye. Şimdi arka bölümümüz için on sekiz ilmek örüyoruz.
on sekiz ilmek ördüm arka için. Şimdi bir tane gizli artırmamı yaptım. iki ilmek örüyorum. Bir tane daha artırmamı yapıyorum. Yine buraya işaretimi takıyorum. Şimdi sekiz tane ilmek öreceğim. Diğer koldayım. Evet, sekiz ilmeğimi ördüm. Bakın artırma yerinden sonra iki, dört, altı, sekiz. Bir tane artırmamı yaptım. iki ilmek örüyorum. Bir artırma daha yapıyorum ve yeniden işaretlerimi, ayracımı yerine takıyorum. Şimdi burada kalan on sekiz ilmeğimi daha örüyorum. Dönüyorum. Bu artırdıklarımla birlikte bir sıra haroşa örüyorum. Tekrar dönüp artırmalarımı yapmaya devam ediyorum. Şimdi bir sıra artırma yaptık. Daha sonra artırdığımız ilmeklerle beraber hepsini haroşa ördük. Şimdi ikinci artırma sırasındayız. Bir önceki sırada on sekiz olan ilmeğimiz yandan bir tane artırdığımız için şimdi on dokuz oldu. on dokuz ilmeği öreceğiz. Bir artıracağız. iki ilmeğimizi öreceğiz. Bir artıracağız. Buradaki sekiz ilmeğimiz iki kenarından artırma yaptığımız için on olmuş oldu. on ilmeğimizi öreceğiz. Bir artıracağız. iki ilmeğimizi öreceğiz. Bir artıracağız. Buradaki on sekiz ilmeğimiz iki tarafından artırma yaptığımız için yirmi oldu. yirmiyi öreceğiz, bir artıracağız. iki öreceğiz, bir artıracağız. Yine buradaki sekiz ilmeğimiz on oldu. on ilmeği öreceğiz, bir artıracağız. iki öreceğiz, bir artıracağız. Buradaki on dokuz ilmeğimizi de öreceğiz. Diğer sırada bütün hepsini haroşa öreceğiz. Diğer sırada tekrar artırma yapacağız. Bu şekilde bir sıra artırma yapıp bir sıra normal örerek bir miktar örelim. Evet, artırmalarımı ilerlettim. sekiz haroşa dişi boyunca ilerledim, ördüm arkadaşlar. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlk düğme iliğimi açacağım. Sağ tarafında açacağız. Sol şişimde şurada on dört tane ilmeğim var. Şimdi bir tane doluyorum şişime. Şöyle ikisini de bir alacağım.
Evet. Şimdi örmeye devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi ikinci düğme iliğimi açacağım. İki düğme iliği arasında sekiz ilmek olacak. Bir tane doluyorum. İkisini bir alıyorum. İpimiz biraz kalın olduğu için ve katlı olduğu için dikkat etmemiz gerekiyor. Kalan üç ilmeğimi de örüyorum. Kestiğim ilmekle beraber kenarda dört ilmeğim olmuş oluyor. Şöyle göstereyim, dört ilmek. İki tane düğme iliğimizi açtık. Şimdi yine devam ediyoruz. Arka yüzdeyiz. Hepsini, bütün ilmekleri haroşa örüyorum. Ön tarafa gelip yine artırıyorum. Bir süre daha bu şekilde ilerleyelim. Evet, artırmalarımı on sekiz sıra yaptım arkadaşlar. on sekiz kez artırma yaptım diyelim. Ee, şöyle arkadan daha iyi belli oluyor artırma sıramız. Göstereyim. İlmek aldıktan sonra bir sıra normal haroşa ördük. Ondan sonra on sekiz kez artırmalarımı yaptım. Şimdi ön taraftayım. Kol ayrımlarına geçeceğiz. Roba kısmımız bitti. Şurası şapka kısmımız. Robayı da bitirdik. Şimdi kollarımızı ayıracağız. Ben size şemayda da sayılarını vermek istiyorum. Şu an toplamda şişimizde iki yüz yirmi iki tane ilmek var arkadaşlar. Ön taraflarda otuz altı ilmek, otuz altı ilmek, aralarda artırdığımız ikişer ilmek. Kolda kırk dört ilmek iki tarafta. Arkada da elli altı ilmek. Aradaki ikilerle birlikte toplam şişimizde iki yüz yirmi iki ilmek var. Şimdi ön taraftayız. Önde otuz altı ilmeğimiz var demiştim. Şuradaki iki tane ilmekten bir tanesini öne bırakıyorum. otuz yedi ilmeği ördüm. Şimdi kol tarafındayım. Bu iki taneden bir tanesini de kolumuza ekliyoruz bu taraftan. Buradan da iki taneden bir taneyi kolumuza ekliyoruz. Kolumuzda kırk dört iken bir oradan bir bu taraftan kırk altı ilmek olarak öreceğiz. Şimdi burada başka bir beş numara şiş elime alıyorum. Onunla devam edeceğim. Diğer ilmeğim diğer şişte kalacak. Bu şekilde siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ya da başka beş numara şişiniz yoksa diğer ilmeklere ip takabilirsiniz. Orası size kalmış. Şimdi dediğim gibi kırk altı imli ilmeklerimle kolumu örüyorum.
Evet, kolumuzu on iki sıra bu mavili grili ipimle yirmi beş sırada gri ile ördüm arkadaşlar. Şimdi bitireceğim. Yalnız bunu örerken her on sırada bir de bir bu tarafından bir o tarafından, yani aynı sırada iki tane kesme yapmış oldum. on sırada bir kestim, on sırada bir kestim, on sırada bir, yani üç, üç bu taraftan, üç bu taraftan, on sırada bir, birer tane olmak üzere toplamda altı tane kesme yaptım. on iki sıra mavili grili dediğim gibi yirmi beş sırada griden sadece ördüm. Şimdi e, kesme yapıyorum. Kesmeyi de arkadaşlar örerek kesme tekniğiyle bitireceğim. Göstermek istiyorum bunu o yüzden. Şimdi ilkini her zamanki gibi örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Bu yirmi beşinci sıra. Normal ördüm. Baştaki birinciyi ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde kesme yapmış oldum. Sıradakini örüyorum. Yine baştakinin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde sıraya da geleni örüyoruz. Bir öncekinin üzerinden atlatıyoruz. Bu şekilde de kolumu tamamlamış oluyorum. Kesme işlemimizi bu şekilde yapıyorum ben. Şöyle göstereyim. Sıra sonuna kadar bütün ilmekleri bu şekilde yapıp gelelim. Bütün ilmeklerimi kestim arkadaşlar. İpimizi de uzun bırakıyoruz. Daha sonra kol altından dikmek için. Daha sonra ipimi bu arkadan e, bağladım. Şuradan ipimi, ipimizi bağladık şöyle maviyle. Arkayı ördüm bir sıra. Geldim buradaki koluma. Buradaki koluma da aynı şekilde belirtilen sayılarla maviyi, daha sonra griyi ördüm. Bu kolumu da bitirdim. Bunu da uzun bir şekilde bıraktım. Daha sonra kesmek için. Şimdi buradaki ön taraftayız artık. Buraya mavi ipimi bağlayacağım. Ön tarafı öreceğim. Daha sonra dön, dönüp kol altlarını birleştireceğiz. Şimdi ipimi takıp burayı bu şekilde öreyim. Daha sonra tekrar döneyim. Kol altlarımızı birleştirelim.
Ön tarafı ördüm. Başa geldim ön taraftan. Şimdi arka taraftayız sıramızın. Yine ön tarafı ördüm. Sonda bir ilmeğim kaldı. Şöyle şimdi birleştirmesini yapacağım. Sondaki bir taneyi örmedim. Beden kısmımızla oradan bir ilmek, buradan bir ilmek, ikisini bir alarak birleştiriyorum beden kısmımı. Şurası başladığım ipim ve devam ediyorum örmeye. Burası, evet, şurada birleşmemizi yaptık. Böyle geldik. Şimdi diğer taraftayız. Burada da yine aynı şekilde sondaki bir taneyi örmedim. Aldım şimdi. Diğer öndeki bir tane ile ikisini bir birleştiriyorum. Tabii şu ipimizin katlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Tam alabilmemiz için, yoksa ipler ayrılabiliyor. Evet. Şimdi buradan diğer önümüze doğru örmeye devam ediyoruz. Birleştirmelerimizi yaptık. Şimdi burada bitireceğim. Tekrar döneceğim. Artık birleştirdik bedenimizi, bu şekilde öreceğiz. Öne doğru geldiğimizde burada ikinci düğme iliğimizi açacağız. Şimdi burayı bitireyim. Dönüp düğme iliğine geldiğimde görüşelim. Bedeni ördüm, geldim. Şimdi ikinci düğme ilik yerindeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her on iki sırada bir açıyoruz iliklerimizi. Şimdi on dört tane ön tarafta bitmeden önce ilmeğim var. Bir tane doluyorum. İkisini bir alıyorum. Böyle ve ilk deliğimizi açmış olduk. Şimdi bu kestiğimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane arada oluyor. Bir tane daha artırma yapıp bu ikisini de yine bir alıyorum ve ikinci düğme iliğimi açmış oluyorum. Bu kestiğim bir, kalan üç ilmeği de örüyorum ve kenarda dört tane ilmeğim kalmış oluyor. Şimdi dönüyoruz, tekrar bedenimizi örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bedenimi uzattım. Aynı kol kesiminde yaptığım gibi örerek kesme tekniğiyle kestim. Düğmelerimi diktim. altı tane düğmemiz vardı. Şapkamızın ucuna da şöyle pomponumu diktim ve hırkamı bitirmiş oldum. Şöyle göstereyim.
Sizler de örmek isterseniz örebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz olursanız mutlu olurum. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.